Merhaba sevgili Cumbocuğum. Eldivenli Hoca'yla beşinci sınıf doğal sayılar konusuna devam ediyoruz. Bizden sorumuzu ne sormuş bakalım. Şu sayının okunuşunu yazın demiş. Nasıl yapıyorduk? Hemen sayıyı yazalım. beş yüz kırk beş sıfır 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 kırk beş. Aa Eldivenli hocam bu sayıyı nasıl okuyacağım diyorsun. Korkmuyorsun. Hemen bölüklerini ayırıyorduk üçerli bir şekilde. Ayırdık. Burası neresiydi? Burası birler bölüğü. Burası neresiydi? Binler bölüğü. Burası da milyonlar bölüğüydü. Hemen sayımızı okuyalım. beş yüz kırk beş milyon. Binler bölüğünü geçiyoruz. Sayımız kırk beş. Yani beş yüz kırk beş milyon kırk beş. Bu sayının okunuşu bu şekildeymiş. Hemen yazalım. beş yüz kırk beş milyon. Buraya atlıyoruz. kırk beş. Yani sayının okunuşu ve yazılışı bu şekildeymiş. Arada değer yok diye buraya atlamıyorsunuz sakın. Yani beş yüz kırk beş bin kırk beş demiyorsunuz. Burada bir sayı var fakat değeri yok. Biz onu atlayarak okuyoruz. beş yüz kırk beş milyon kırk beş şeklinde. Hadi aşağıdaki şu sayının da sana ödev olsun. Yorumlara yaz. Ben tek tek cevaplayacağım. Takip etmeyi unutma.